Battım. Gün oldu ayıp ört baslara, gün oldu çamura battım. Gün oldu ayıp ört baslara. Kirpin ol.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan ayrılmasın diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Uzak Şehir dizisi son bölümde Boran gözlerini açtı. Fakat Boran bir süre konuşamayacak fakat tüm söylenenleri duyacak. Boran konuşacak ama bu bir iki bölüm sonra olacak. Boran artık Alya ve Cihan'ın da evli olduğunu duymuş oldu. Cihan ve Alya ise asla boşanmayacaklar. Sadakat ise boşanma konusundaki baskılarını arttıracak. Fakat Alya ve Cihan'dan aşk itirafları gelecek ve bu itiraflar herkesi şok edecek, bizleri ise sevindirecek. Peki dizimizde başka neler olacak? Şimdi otuz altıncı bölüm fragmanlarının yayınlanması ile birlikte bu evlilik nasıl sürecek sorusu tüm hayranların dilinde. Fragmanlarda duyulan boşanmak zorundasınız repliği, Ecime ve Demir'in tuzaklarının derinleştiğini işaret ediyor. Bu analizde otuz altıncı bölümde neler olabileceğini, Alya ve Cihan'ın boşanma eşiğindeki ilişkisini ve Boran'ın ayağa kalkma sürecini derinlemesini ele alacağız. Tahminlerimizi dizinin genel temalarına, karakter gelişimlerine ve fragman ipuçlarına dayandırarak yapacağız. Hazır mısınız? Mardin'in rüzgarlı tepelerinde esen bu fırtına herkesi savuracak gibi görünüyor. Öncelikle otuz altıncı bölüme giriş yapmadan önce otuz beşinci bölümün ana hatlarını hatırlayalım ki analizimiz sağlam bir zemine otursun. Dizinin son haftalarda odaklandığı nokta Cihan'ın iç dünyasındaki çatışma. Bir yanda abisi Boran'a olan sadakati, diğer yanda Alya'ya duyduğu derin aşk. Cihan Boran'ın hayatta kalma şansı için böbrek bağışı yapmayı reddetmiş. Bu karar vicdanını kemirmişti. Alya ise Kanada'dan Mardin'e gelişindeki o naif umutları geride bırakmış, gerçek bir savaşçıya dönüşmüştü. Oğlunu alıp konağı terk etmesi sadece bir kaçış değil, Cihan'a karşı bir meydan okuma niteliğindeydi. Fragmanlarda görülen o duygusal patlama Cihan'ın Alya'nın uzaklaşmasını adım adım hissetmesi ilişkilerinin kırılganlığını gözler önüne seriyor. Bu hamle Alya'nın karakter gelişiminde bir dönüm noktası. Dizinin başlarında vefat eden eşi için vasiyeti yerine getirmek üzere gelen kırılgan bir anne figürüydü. Ama Mardin'in tozlu yollarında Albor ailesinin entrikaları arasında sertleşti. otuz beşinci bölümde Cihan'ın ameliyat korkusunu öğrenince gösterdiği cesur yanaşkın fedakarlık boyutunu ortaya koyuyor. Alya oğlunu korumak için her şeyi göze alıyor. Bu sadece annelik içgüdüsü değil, Cihan'a duyduğu sevginin bir yansıması. Cihan ise her zamanki gibi suskun. O sözlerle değil bakışlarla anlatan bir adam. Fragmanlardaki o donuk bakışları içindeki fırtınayı simgeliyor. Abisini kurtarmak mı yoksa Alya'yı kaybetmemek mi? Bu ikilem otuz altıncı bölümde patlayacak bir volkanın lavı gibi birikiyor. Dizinin genel yapısında aile bağları her zaman ön planda.
Albora Konağı sadece bir mekan değil, sırların ve ihanetlerin yuvası. Ecem ve Demir'in kurduğu tuzaklar Cihan'ı köşeye sıkıştırırken sadakatin baskıları Alya'yı daha da yalnızlaştırıyor. otuz beşinci bölüm finalindeki o terk ediş sahnesi izleyiciyi Alya nereye gidecek diye düşündürdü. Tahminimce otuz altıncı bölümün açılış sahneleri Alya'nın geçici bir sığınak bulmasıyla başlayacak, belki Zerrin'in evi veya konağın dışındaki bir aile dostu bu Cihan'a zaman kazandıracak. Çünkü o Alya'yı geri kazanmak için her şeyi yapacak ama bu süreç boşanma söylentilerini alevlendirecek. Şimdi gelelim en yakıcı soruya. Ali ve Cihan boşanacak mı? Fragmanlardaki boşanmak zorundasınız repliği bu soruyu doğrudan gündeme getiriyor. Bu sözler muhtemelen Sadakat'ten veya Ecmel'in bir adamından geliyor. Aile baskısı, dizinin vazgeçilmez motifi. Hatırlarsak dizinin erken sezonlarında benzer bir boşanma krizi yaşanmıştı. Cihan mahkeme salonunda Alya'ya aşkını ilan etmiş, sosyal medyayı sallamıştı. O zamanlar ilişki taze ve umut doluydu. Ama şimdi otuz altıncı bölümde Bora'nın uyanışı her şeyi değiştirecek. Analizime göre boşanma resmi bir sürece girecek ama tamamlanmayacak. Neden mi? Cihan'ın karakteri vazgeçişi kabul etmeyen bir yapıya sahip. O Alya'yı emanet olarak değil, hayatının merkezi olarak görüyor. otuz beşinci bölümde Alya'nın terk edişi Cihan'ı bir duvar dibine çökmüş halde bırakmıştı. Bu onun duygusal çöküşünün zirvesi. otuz altıncı bölümde Cihan muhtemelen Ali'yi bulmak için konağı terk edecek. Bir gece yarısı karşılaşması, yağmur altında bir yüzleşme sahnesi bekliyorum. Alya sen abini seçtin, ben de oğlumu seçtim, diyecek. Cihan ise seni kaybetmektense ölürüm, diye haykıracak. Bu diyalog dizinin romantik damarını vuracak. Tahminime göre boşanma protokolü imzalanacak ama mahkeme sahnesi erken sezonlardaki gibi dramatik bir döneme çalacak. Cihan yine Alya'ya olan sevgisini ilan edecek. Belki bu sefer Bora'nın huzurunda ki bu da aileyi sarsacak. Alya'nın tereddütü burada devreye girecek. O, Cihan'a güvenini yitirmiş olsa da aşkı inkar edemiyor. Fragmanlardaki bu evlilik nasıl sürecek sorusu izleyiciyi yanıltıcı bir ipucu. Evlilik bitecek gibi görünecek ama Bora'nın müdahalesi her şeyi alt üst edecek. Boşanma sadece bir araç, gerçek kriz. Bora'nın Alya'yı kurtarma girişimiyle başlayacak. Alya vicdan yapışkanlığıyla Cihan'ı suçlayacak. Beni abin için mi sevdin? Cihan'ın cevabı ise seni her şey için sevdim ama en çok kendim için. Bu ilişkilerini yeniden tanımlayacak. Uzun vadede boşanma olmayacak. Dizinin teması uzak şehir metaforu gibi. Aşk mesafeleri aşar. Alya ve Cihan bu krizden daha güçlü çıkacak. Belki bir bebek haberi veya ortak bir tehlike onları birleştirecek. Ama otuz altıncı bölüm tam bir duygusal roller coaster, gözyaşı, öfke ve beklenmedik bir öpüşme sahnesi. İzleyici haşagal etiketiyle sosyal medyayı dolduracak. Bora'nın hikayesi dizinin en büyük sürprizlerinden biri. Öldüğü sanılan karakterin geri dönüşü senaryoyu baştan yazdırdı. Kulislerden sızan bilgilere göre Boran birkaç bölüm daha yatağa mahkum kalacaktı. Ama otuz beşinci bölüm finalinde gözlerini açması her şeyi hızlandırdı.
otuz altıncı bölümde Boran ayağa kalkma sürecine girecek ama bu yavaş ve dramatik olacak. Boran'ın uyanışı sadece fiziksel bir iyileşme değil, duygusal bir deprem. Hastane odasında ilk kelimeleri Alya olacak. Bu Cihan'ı derinden yaralayacak. Tahminimce Boran otuz altıncı bölüm ortalarında yaklaşık kırk ila kırk beş dakika civarı ilk adımlarını atacak. Fizyoterapi sahneleriyle desteklenecek bu süreç onun Alya'ya olan takıntısını pekiştirecek. Boran abisi Cihan'ı suçlayacak. Beni neden terk ettin? Alya'yı neden aldın? Bu yüzleşme konağı kana bulayacak. Ecmer ve Demir'in tuzakları burada devreye girecek. Boran kalkması onların planlarını bozacak, belki bir suikast girişimiyle sonuçlanacak. Boran'ın ayağa kalkması diziye aksiyon katacak. Mardin'in dar sokaklarında bir kovalamaca, Hamza ile İkm'in geçmişini aydınlatan flashbackler bekliyorum. Boran Alya'yı kurtarmak için Cihan'a savaş açacak. Bu kardeşlik bağını test edecek. Tahminim ayağa kalkması otuz altıncı bölümde olacak ama tam iyileşme otuz sekiz ila otuz dokuz bölümlere sarkacak. Bu gecikme gerilimi artıracak. Boran'ın zayıf hali onu daha tehlikeli kılacak. Çünkü öfkesi fiziksel gücünden öte. Alya Boran'ı gördüğünde şok geçirecek. Eski kocasının hayatta olması Kanada hayallerini paramparça edecek. Cihan ise abisini kurtarmak için her şeyi göze alacak. Ama bu fedakarlık Alya'yı uzaklaştıracak. Boran kalkışı dizinin temposunu yükseltecek. otuz altıncı bölüm yüzde altmış dram yüzde kırk aksiyon dengesiyle geçecek. İzleyici Boran mı kazanacak, Cihan mi diye tartışacak. Yeni bölüm Uzak Şehri'nin yoğun bölümlerinden biri olacak. Açılış Alya'nın terk edişinin ertesi sabahı Cihan'ın yalnızlığı. Orta kısım Boran'ın uyanışı ve ilk adımları aile yüzleşmesi. Final boşanma tehdidi altında bir aşk ilanı, Ecmel'in yeni tuzağı. Fragmanlardaki beklenmeyen düğün ipucu belki Sadakat'in bir planı veya Cihan ve Alya'nın gizli bir yenilenme töreni. Bu kriz karakterleri derinleştirecek. Alya daha bağımsız, Cihan daha kararlı, Boran ise intikamcı bir figür olacak. Sosyal medyada Kare Akşehir etiketiyle binlerce paylaşım bekliyorum. Hayranlar Cihan'ı savunacak. Tahminimce sezon finali Boran'ın tam dönüşüyle bitecek ama aşk kazanacak. Sonuç olarak otuz altıncı bölüm bir veda değil, yeniden doğuş. Alya ve Cihan boşanmayacak çünkü aşkları Mardin'in taşları gibi sağlam. Boran ayağa kalkacak ama bu yeni bir savaşın başlangıcı. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça!